Bak şu an kaçıyor, çocuk mocuk kaçıyor.
Olay yerindeki mahallede oturuyorum. Saat 16.30 sıralarında kuvvetli şekilde otomatik tarama silah sesleri duyduk. Dışarıya baktığımızda büyük bir kalabalık, topluluk gördük. İçlerinde bir gün polis vardı, işte vatandaşlar vardı. Sonra evin önüne baktığımızda şurada bir bayanın, genç bayanın yaralandığını gördük. İşte müdahale ediyorlardı. Avlu mavlu attık yukarıdan, tampon yaptılar. Ambulans geldi işte, aldı neyse. Dernekte bir parti konuşması varmış. Oradaki şeylerden dolayı tam şu şekilde partinin olduğu parti konuşmasının olduğu yere doğru karşı taraftan ters yönden arabayla geçiyorlar ve o arada bir uzun namlulu bir de silahlarla, tabancalarla tarayarak şu istikamete doğru gidiyor. Bu kadın da sana diyorum şurada bir yerde oturuyormuş, kayınpederine gidiyormuş galiba. Karşı taraftan da Süleyman Soylu ve yanındaki kalabalık geldi. Dernek binasına girdiler. Girişi kapattılar. Oradan da girişi kapattılar üç yönlü. Buraya giriş kesinlikle kimseyi sokmadılar o anda. Bir saat sonra çıktığımda yukarıya anneme, annem hala kombi patladı zaten diyor, titriyor.
Marketten geliyor. Marketten gelirken az daha ileri gelsem kurşun bağa geliyordu. Oradan beni bir komşu aldı oraya evine götürdü. Ortalık durulunca da orada kaldım. Korktuk doğrusu çok, yani korkunç geçirdik.